Canlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yirmi iki Ekim güncellemesiyle birlikte gelen Cadılar Bayramı etkinliği güncelleme notlarını sizlerle birlikte uygulamalı olarak inceleyeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Herkese merhaba. Ürkütücü bir Cadılar Bayramı etkinlikleriyle hediyelerinizi toplayın ve arkadaşlarınızı korkutun. Cadılar Bayramı etkinlikleri dört hafta boyunca sizlerle olacak. Fal için güzel bir gün. Etkinlik türü yaratık avı, materyal teslimi tekrar edilebilir. Etkinlik süresi dört hafta. İlgili N P C Fortune Teller. Etkinlik süresince Fortune Teller'ın sizlere vereceği özel bir görev var. Kalelerinizi ruhlardan korumak. Görevi aldıktan sonra El Morad ve Luferson kalelerinin önlerinde yer alan Spirit of Ancient Hero ruhlarını avlamalısınız. Ruhları öldürmek için basit saldırı R yapmanız yeterli olacak. Bu parçaların herhangi birinden beş adetini Jack O'Lantern'a teslim ederek maskenizi alabilirsiniz. Ben bilmem, görmeden inanmam diyenler için hemen uygulamalı olarak bunu sizlerle birlikte gerçekleştirelim. Marathon merdivenleri çıktıktan sonra dümdüz devam ettiğimizde Fortune Teller N P C'sini görmüş bulunmaktasınız. Bu N P C'ye geldiğimizde birinci seçeneği seçeceğiz ve birinci seçeneği seçtiğimizde El Morad veya Luferson Castle kalelerinin önündeki ruhları aktif etmiş olacağız. Ve şimdi onları kesmeye gidelim. Evet canlar, El Morad kalesine çıktığımız zaman karşımıza Spirit of Ancient Hero ruhları bizi karşılıyor olacak. Bu ruhları Z R yaparak kesiyoruz ve kestikten sonra görevimizi tamamlamış olacağız. Daha sonra Maradon'a gidip görevimizi tekrardan vereceğiz. Bu şekilde turlama yaparak beş adet simgelerden toplayacağız. Bu esnada biraz arkanıza yaslanın, çayınızdan birkaç yudum alın. Ben de hemen seri bir şekilde şimdi sizlerle birlikte görevi yapacağım.
dört farklı maske materyalimiz mevcut. Görmüş olduğunuz üzere Scream maskemiz üzerimize beş adet olmuş. Şimdi bunu sizlerle birlikte kırdırma işlemini gerçekleştireceğiz. Akabinde de Wizard maskemiz de beş tane olmuş. Bunu da birlikte kırdırma işlemini gerçekleştireceğiz. Daha sonra geri kalan maskelerimiz için turlamaya devam edeceğiz. Maskelerimizi Jack-O-Lantern N P C'sinden kırdırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Maskelerimizi kırdırdık. Geriye kalan maske materyallerimizi toplayalım. Daha sonrasında da bu dört tane maskenin görselliğini sizle birlikte inceleyeceğiz. Siz de bu esnada çayınızı ve kahvenizi yudumlamaya devam edin. Biz de geriye kalan maske materyallerini toplayalım. Maskelerimizi kırdırdık ve şu an bir test edelim bakalım maskelerimizin görselliği nasıl. Evet, pumpkin maskemizi takıyoruz. Pumpkin maskemizi de çıkartalım. Şimdi diğer maskemizi takalım. Wizard maskesini takalım. Wizard maskesini de taktıktan sonra Scream maskesini giyelim. Scream maskesini de giydikten sonra maskelerimiz bu şekilde. Evet canlar, bu maskelerin biraz özelliğinden size söz etmek istiyorum. Maskeler karakterimize yüzde yirmi X P bonus veriyor ve de üç yüz eşya taşıma kapasitemiz artıyor. Evet canlar, siz de yorumlara favori maskenizin hangisi olduğunu yazarsanız bu konuda istişare yaparız. Ve diğer bir güncelleme notuna geçelim.
Bal kabağı maskenizi takın. Etkinlik türü eşya kullanımı, materyal teslimi tekrar edilebilir. Etkinlik süresi dört hafta. İlgili N P C Jack-O-Lantern. Bu maskeyi yetenek barınıza koyabilir ve beş dakika içerisinde iki National Point kazanımı elde edebilirsiniz. Etkinlik süresince Jack-O-Lantern dilediğiniz kadar pumpkin maskesi alabilirsiniz. Aldığınız beş maskeyi kullandıktan sonra Jack-O-Lantern'a giderek The Order the Halloween eşyasından üç adet Halloween Staff ya da Spear parçalarından birini rastgele alabilirsiniz. The Order for Halloween eşyası karakterinizi yarım saatliğine bal kabağına çevirecek. Görevi tekrar tekrar yaparak topladığınız Halloween Staff ya da Spear parçalarından on adetini Jack-O-Lantern'a teslim ederek Halloween Staff veya Halloween Spear eşyalarını teslim alabilirsiniz. Ben bilmem, görmeden inanmam diyenler için hemen uygulamalı olarak bir test edelim. Marathon merdivenlerini çıktıktan sonra Magic Anvil'ın yanında bulunan Jack-O-Lantern N P C'sine geliyoruz ve bu N P C'ye geldikten sonra birinci seçeneği aktif edip üzerimize maskelerimizi alıyoruz. Bu maskeleri aldıktan sonra skill barımıza yerleştiriyoruz. Skill barına yerleştirdikten sonra bu maskeyi hem kendi üzerimizde uygulayabiliriz ya da çevremizdeki oyunculara da bu maskeyi uygulayabiliriz. Ha, benim nacizane tavsiyem bu görevi yapıp etkinliğe dahil olmak için maskeleri kendi üzerinizde seri bir şekilde basıp silebilirsiniz. Bu şekilde de etkinlik eşyalarını hızlı ve pratik bir şekilde toplamış olursunuz. Evet canlar, siz çayınızı kahvenizi yudumlayın. Ben de materyalleri bir toplayayım. Akabinde Halloween Staff ve Halloween Spear'ı sizlerle birlikte temin edelim.
Onar tane materyallerimizi topladık. Şimdi bu materyallerimizi silaha çevirelim. Silaha çevirmek için N P C'mize gelip üçüncü seçenekten silahlarımızı kırdırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Gerekli materyalleri toplayıp silahlarımızı sizlerle birlikte temin ettik. Ve ben bilmem, görmeden inanmam diyenler için karakterimizi bir bal kabağına çevirelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere karakterimizi bal kabağına çevirdik. Fakat şimdi şöyle bir durumumuz var. Bu karakterimiz sadece Maradon, Luferson Castle ve El Morad'da bu şekilde dolaşabiliyor. Maalesef Ronarkland haritasında bu şekilde bal kabağına dolaşmış bir vaziyette <laughs> hareket edemiyoruz. Evet canlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.